Adana'da kanalizasyon çalışmaları sırasında top mermisi bulundu. Adana Su ve Kanalizasyon İşleri ekipleri Merkez Çukurova ilçesi Şambayadı Mahallesi civarında kanalizasyon yapımı sırasında bir cisim gördü. İşçiler ekip şefinin müdahalesi üzerine çalışmayı durdurdu. Görevliler olayla ilgili Emniyet Müdürlüğü'ne bilgiler verdi. Polis ekipleri bomba imha uzmanları ile merminin bulunduğu yere geldi. Ekipler fotoğraf ve görüntü çekti. Ardından top mermisini güvenli bir şekilde incelemeye aldı. İşçilerin ekip şefi Hayri Aslanboğa kanalizasyon çalışması sırasında 150'lik tabir edilen bir top mermisi bulduklarını söyledi. Patlamamış mermi için yetkilileri aradıklarını anlatan Aslanboğa, emniyetten arkadaşlar bomba imha ekibiyle geldi. Top mermisini alıp götürdüler diye konuştu. ASKİ ekipleri polisin top mermisini alınmasının ardından çalışmalarına devam etti.
150'lik 155'lik bir top mermisi bulundu, patlamamış. Bunu gereken yetkili arkadaşları aradık emniyete. Emniyetten gelen arkadaşlar bomba ekibiyle geldiler. Bomba ekibi arkadaşlar havan topu olan mermiyi aldı götürdü, patlamamış mermiyi.